Öyle enteresan bizi dinleyen, bizim önerilerimize kulak veren hastalarımızdan öyle enteresan sonuçlar aldık ki. Yakın zamanda yine bir hastamdan bana ulaşan bir sonuç var. 34 yaşında bir insan malulen emekli ediliyor.
O genç yaşta.
Aort anevrizması. Yani ana atar damarında anevrizma var. Yani beni dinleyen meslektaşlarım lütfen hakikaten bu konuya eğilsinler. Kalp damar cerrahları, kardiyoloji uzmanları. Yani anevrizma nedir biliyor musunuz? Damarın balon yapmasıdır.
Evet.
Yani lastiğin balon yapmasıdır. Balon yapan lastiği en kısa zamanda değiştirmen lazım. Niye? Her an patlayabilir. Doğru mu?
Doğrudur.
Yolda şey diyoruz ona, ne diyorduk? Direksiyon dengesini bozar. Kazaya sebebiyet verir. Bir de güm diye patlar. Mahveder senin yolculuğunu, kaza. Aynen damar da böyledir yani anevrizma. Ve risklidir hocam. Çok risklidir. Şimdi deniyor ki artık biz senin çalışma riskini alamayız, sen emekli ol. Bizim önerilerimizi dinliyor. Bizim önerilerimize kulak veriyor. Ben şahsen tanımaya da tanımıyorum onu yani. Sonra geçiyor bir 5-6 ay. Bize ulaşıyor bin bir zahmette. Raporlarını getirdi bana. Şok oldum. Tebrik ettim hastamı. Yani o aort anevrizması denen genişleme yok olmuş. Yani şimdi burada yani biz damar sertliği ve damar tıkanıklığı dediğimizde aslında sistem şu. Lastik bilirsiniz değil mi? Eski zaman annelerimizden biliriz.
Tabii. Evet.
Muhtelif lastik türleri vardır. Lastiğin sünmesini bilir misiniz?
Evet.
Süner lastik, yani elastikiyetini kaybeder. Yani ya uzamıştır ya kısalmıştır ama elastikiyetini kaybetmiştir artık. Sünme derlerdi ona. Lastik lastikliğini kaybetmiş. Aynen damarda da sıkıntı bu aslında. Ateroskleroz dediğimizde, damar sertliği dediğimizde damar doğal olarak taşıması gereken bir elastikiyeti var. Çünkü ihtiyaca göre çok hafif oranlarda genişlemesi veya daralması gerekiyor damarın. Sistem yani vücut kaybettiği zaman.
Evet. Bunu kaybettiği zaman problemler başlıyor.
Artı bir de hem bunu kaybediyor hem de damar, özellikle büyük damarlar öyle bir şey ki bir duvar gibi düşünün. Boya, ince sıva, peşinde bir sıva daha, tuğla, öteki tarafta yine sıva, boya değil mi böyle?
Çeşitli katmanlar. Evet.
Aynen damar böyle katman katmandır.
Anladım.
Bir bölgesi kas tabakası vardır, epitel tabakası vardır, konnektif doku deriz, onlar vardır. Yani düşünün ki siz o milimetrik boyutta 2-3 milim kalınlığında görünen damar duvarında bir şaheser vardır aslında.
Ve o damar duvarını besleyen de damarlar vardır. O damar duvarını besleyen damarları besleyen de damarlar vardır. Vücut bir damar yumağıdır. Yani 40 bin kilometre, 160 bin kilometre damar var vücutta. Dünyanın çevresini 4 defa dolaşıyor insan vücudundaki damarlar. Bundan bahsediyoruz.
Müthiş.
Yani bunu siz bu damarların ham maddesini, bu damarların elastikiyetini, yani geçmiş zamanda nenelerimiz kazak örerdi ya, kaçtığı bir yer olursa araya örgü atabilirlerdi. Tabiri caizse araya örgü atmayı yapabilen şifalı bitkiler varsa bunlardan ne istifade etmek?
Siz bu bitkiler üzerinde şu anda yoğunlaştınız, çalışıyorsunuz.
Çalışıyoruz, evet. Fitoterapi deniyor buna, evet.
Zaten ortaya koymuş olduğunuz çok önemli çalışmalar var. Efendim insanlarımız, bizi dinleyen dostlarımız takip etsinler yeni gelişmeleri ve faydalanmaya gayret göstersinler. Yani illaki ameliyat şart değildir. Ameliyata gitmeden öncesinde takip edilmesi gereken yollar var demek ki.
Tedbirdir önce. Yani orada tabii
Evet. Öncelikle damarın tıkanmaması için neler yapılması gerekiyor?
özür dilerim.
Onu sağlamak gerekiyor.
Oradaki bir ifadenizi hekim olarak tam yanlış anlaşılmasın ifade edeyim. Hani ameliyat şart değil. Ameliyatın bu bir takip sürecidir.
Evet. İllaki şart değildir demek ki, onu anlamaya çalışıyoruz.
Öncelikle tedbir. Tabii öncelikle tedbir, öncelikle tedbir ama hastalarımız gider kalp damar tıkanmıştır, acil ameliyatlara alınır.
Tabii.
Yani doktorlarının dediklerini yapsınlar.
Yani her hastanın kendine göre bir konumu durumu vardır.
Evet, evet, evet.
Ama ve lakin böyle bir efendim burada bir çalışmalar var. Bu çalışmalarda göz ardı etmeyiniz ve efendim bu sonuçlardan, bu yapılan çalışmalardan faydalanmaya gayret gösteriniz diyoruz.
Mükemmel sonuçlar var yani.